Ayırmasın. Rabbim hidayet versin hepimize. Rabbim bereketinizi artırsın. Rabbim sağlık, afiyet versin. Allah razı olsun. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Allah
Başkanım, nasılsınız? Hocam. Ya içeride bekliyoruz.
Siyaset yapmıyorum. Yani burada yapmıyorum.
Allah razı olsun. Problem yok hocam. Ya çok temiz.
Ama her gittiğim yerde de hocalarımla tabii tanışmak istiyorum.
Tabii hocam çok iyi oldu.
Varsa hani Bulundum.
Siz Gazi Hoca'da bulundunuz. Kaç senesinde?
Hocam ben Tabii ki.
Recep Kural'da çalıştınız mı? Ben ona kaset yaptım.
Ha, Mustafa Koral yani.
Hocam çok meşhurdur. Barış Manço kaseti. Biz o zaman radyocuyduk tabii.
Öyle mi? Ha, çok iyi.
Marmara FM vardı orada.
Çok iyi.
Sonra burada Radyo Sultan'ı kurdular hocam. Recep 25 yıl evvel Barış Manço yaz dostumunu değiştirdim. Ben yazdım, ben okudum.
Yok hocam.
Evet hocam, tarih yazdık.
Allah. O dizeler oku dedim bana.
Ha hocam o şair, o çok.
Sonra dedim ki hocam bana bir şiir yazar mısın? Bir kıta. Durumun nedir?
Yazar.
Tamam dedi Ferhat Bey. Daha sonra kendinde sen de durumunu anlatan bir şiir <laughs> yazacağım sana
Yazar hocam, çok müthiş bir yazar. Burası çok eskidi ve yıkılmak üzere, yani üstümüze çökmeden.
Peki konuyla ilgili hiç başvurduğunuz yerler?
Şimdi belediye burada 94 metrekare bir problem vardı, onu halletti. Şimdi işte hiç paramız yok yani.
Peki yapımını üstlenmedi mi?
Yok, yapımını üstlenmedi.
Kaç metrekare burası?
Hasan Tahsin Bey 4 tane cami yaptı. Bana, biz onunla beraber büyüdük yani.
Evet.
Ben iyi tanışıyoruz.
Ben onunla bir dönem meclis üyeliği yaptım.
Evet, tanışıyorsunuz.
Erhan Bey'le de
4 tane cami yaptı. Başkana söyledim ben, inşallah yani bakalım yani en azından bir hocam temelini atabilsek var ya, bir kat yapsak gerisini yaparız.
Hocam böyle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'dan din adamları, din alimleri olarak getirdik
Evet.
Bizim Norşin şehirlerimizde de
oraya.
Çok büyük.
diyaloglarımız var.
Bilmiyorlar çünkü hocam buradaki Aleviler oradaki onlar da bizi bilmiyor. Onlar da bizi misafir ediyor.
Ama ne kadar güzel.
Efendime söyleyeyim Filistin'le alakalı iftarlı. Bak,
Hocamın memleketimize çok büyük faydası var.
Allah razı olsun.
Hocam çok saygın ve değerli bir siyasetçiydi.
Allah razı olsun. Evet.
Doğrusu milli bir adam.
Aynen aynen. Öyle olmalı hocam. Çünkü
Vallahi yani kendimi biraz da onun yolunda görüyorum. Yani doğrusunu da söyleyeyim.
hocam bütün işleri CHP ile beraber yaptılar. Yani Erbakan Hoca bütün yaptığı işler Kıbrıs dahil, yaptığı ağır sanayileri, İmam Hatip Okulu hepsini beraber yaptılar.
Evet.
Yani ayrı ben buna çok dikkat ediyorum başkanım.
Evet.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın iki türlü yemeğine katıldım.
Bizim önümüzdeki hafta hocam burada zaten çeşitli açılışlarımız var. Bizim bir kent lokantası açıyoruz. Çok büyük bir ihtiyacı karşılıyor Cebeci'de.
Nerede? Çok güzel.
Temel atma törenlerimiz olacak. Ama olsun, sorun değil.
Sizi bekledik. Siz de geldiniz.
Tamam. Bundan sonra daha sık geliriz.
Her daim.
Daha da çok geliriz. Bunun çok da seçimlerle de alakası yoktur.
Yüksel Bey sağ olsun, biz onunla tanışıyoruz eskiden. Allah razı olsun.
Ama bir kamusal gücü ortaklaştırabiliriz burada. Yani bize de bir şey düşerse Ekrem İmamoğlu Büyükşehir Belediye Başkanımız çok duyarlı bu konularda.
Kadar geldiniz.
Sağ olasın hocam.
Aa, sonuna kadar gideceğiz. Yok yine de geliyor hocam. Hocam biz böyle gördük.
Geliyoruz hocam, bizimdir buralar ya.
Biz böyle gördük hocam. Ben hocam çok eskiyim.
Yok yok ben.
37 yıldır buradayım. Yani gençliğim burada geçti hocam. Çok da imam oldu.
Her gün görüşürüz. Akşam görüşelim. Sen şeyi de bir al. Oturuyorum hocam. Kahve içelim.